Kolaylıklar dileyelim. iki bin yirmi ikiye girerken iki bin yirmi bir yılının en önemli konularından birisi aslında birleşme ve satın almalar. Rekor kırdı bu yıl. Toplam işlem hacmi yüzde on iki artarak on nokta bir milyar dolara kadar ulaştı. Detaylandıralım. Deloitte Türkiye Birleşme ve Satın Alma Hizmetleri Lideri Özlem Ulaş konuğumuz olacak. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi e, siz bize anlatın lütfen. Özellikle pandeminin de etkisi var mıdır bu artışta, bu rekorda?
Evet, isterseniz e, çok kısa bir e, dünyadan bahsederek başlayayım.
Tabii ki.
E, böylece e, bize daha Türkiye'ye e, biraz daha rahat bağlamış oluruz. E, geçen yıl e, dünyada büyük ölçüde bir küçülme yaşandı. yüzde otuz civarında e, işlem hacminde. Bu sene e, onun çok e, yüksek oranda geri dönüşünü gördük. yüzde yetmiş civarında işlem hacminde bir artış oldu. Keza işlem sayısına da aynı şekilde yansıdı. Evet, bunlar işte aşılamanın artışı, pandeminin etkilerinin bir ölçüde zayıflaması sebebiyle oldu. Pandemide geciken yatırımların tekrar hayata dönüşü sebebiyle oldu. Türkiye'de geçen yıl biraz daha başka bir durum vardı aslında. iki bin on dokuz yılı bizim en dip seviyeleri gördüğümüz yıllardan biriydi. iki bin yirmide biz dünyanın aksine bir büyüme yaşadık Türkiye'de. Hacim olarak da, adet olarak da. iki bin yirmi birde de bu büyümeyi sürdürdük. Elbette ki dünyadaki işlem artışının Türkiye'ye de etkisinden bahsetmek e, mümkün. Zaten trendler de benzer. İşte finansal yatırımcıların ön planda bir ön planda olduğunu biliyoruz bu yıl içinde. Dünyada da Türkiye'de de bu e, özellik ortak. E, pandemi bunu iki bin yirmi yılını kötü etkileyerek iki bin yirmideki artışın e, sebeplerinden birisi sayılabilir. Evet.
Peki e, Özlem Hanım, e, şimdi özellikle e, bakıyorum e, hangi e, sektörlerde daha fazla e, dikkat çekici diye. Aslında biraz orada pandeminin izlerini görüyoruz. Ne dersiniz? Dijitalleşme öne çıkmış gibi.
Evet. Kesinlikle. E, dijitalleşme e, ön planda, e, e-ticaret e, işlem hacminde kesinlikle ön planda. E, özellikle Trendyol'a e, ve Getir'e yapılan yatırımlar e, çok büyük e, paya sahip. Özel, finansal yatırımcı işlemleri içinde e, yüzde elliden fazla paya sahip. E, Trendyol aldığı bir buçuk milyar dolarlık yatırımla e, bu sene Türkiye'nin ilk dekakornu oldu. on milyar doların üzerinde değerlemeyle yatırım alan şirket oldu. E, beşinci unicornumuzu çıkarttık, Dream Games. E, yanlış hatırlamıyorsam atlamak istemem. Trendyol, e, Getir, e, hepsi burada. Peak Games'den sonra Dream Games e, bu yıl beşinci dekakorn oldu. E, bunlar çok önemli gelişmeler ve evet hepsinin de aslında e, Temelinde dijitalleşme e, ve e, pandeminin de e, bu dijitalleşme sürecini hızlandırması yapıyor.
Bir yandan da tabii e, bu aslında işbirliklerinde sizin saydığınız şirketler özellikle baktığımız zaman yabancı yatırımlarında daha dikkat çekici bir hale geldiğini görüyoruz, değil mi? Biraz bize yabancı yatırımların bu birleşme ve satın almaları içindeki payından bahseder misiniz?
Evet, e, yabancılar gerçekten e, Türkiye'ye olan güvenlerini koruyorlar. Bu e, biz bu e, çalışmaları e, on beş senedir, belki daha uzun bir süredir yapıyoruz. E, gözlemlediğimiz şey şu: yabancı yatırımcı her zaman yüzde elli, yüzde altmış paya sahip oluyor e, Türkiye'de yapılan birleşme satın alma işlemlerinde hacimsel olarak. Bu sene de çok benzer. Gene yüzde altmışa yakın bir yabancı payı var. E, hem finansal yatırımcılar var, yabancı finansal yatırımcılar, hem yabancı stratejik yatırımcılar var. E, bu çok büyük iki işlem e, zaten yabancılar tarafından gerçekleştirildi. Trendyol'a yapılan yatırımlar, Getir'e yapılan yatırımlar. E, yine stratejik bir yatırımcı tarafından Elif Plastik'e yaklaşık beş yüz milyon e, dolar civarında bir e, satın alması oldu. E, bunlar yabancıların güvenini koruduğunu ve piyasamız için önemini gösteriyor.
Peki Özlem Hanım, şimdi e, özellikle de baktığımız zaman önümüzdeki yıl, şimdi pandemi yılları bize biraz farklılıklar getirdi tabii. Alışkanlıklarımızda da değişiklikler oldu ve e, belki de tek başına e, zorlanacak olan e, şirketlerin birleşmeyle, satın almayla daha farklı bir yola girmesini de sağladı. Ya da işte bazı şirketler e, satılarak onun yerine onun sahipleri başka alanlara girip başka yerlerde de kendilerini gösterme şansı buldular. Dolayısıyla birleşme ve satın almalarda aslında iki bin yirmi ikide bu trend devam eder mi diye merak ediyorum ve yine aynı sektörlerde mi devam eder diye sormak isterim.
Evet, kesinlikle. Ee, şirketler belirttiğiniz gibi pandemi sürecinde güçlenmeye çalıştılar. Ee, biraz e, yalınlaşmaya çalıştılar. Kendi e, öz operasyonlarına odaklanmaya çalıştılar. E, bunlar e, yani güçlenme anlamında da, yalınlaşma ve odaklanma anlamında da birleşme ve satın almayı tetikleyen unsurlar oldu. E, Biraz önce konuştuğumuz dijitalleşme konusu e, özellikle e, küçük orta ölçekli erken aşama yatırımlarda e, çok etkili oldu. E, en öne çıkan sektörler e, teknoloji, internet, mobil hizmetler, e, bu yıl oyun sektörü e, yine pandeminin etkisiyle. E, Bunlarda son zaten iki üç senedir biz hep bir hareket, hep bir büyüme görüyoruz. Önümüzdeki iki bin yirmi iki içinde e, yine orta küçük ölçekli e, işlemlerde ve özellikle bu saydığımız sektörlerde e, hareketlilik yaşanacak. Belki bunlara ek, biraz önce e, teknoloji dedim, internet mobil hizmetler dedim, e, oyun sektörü dedim, e, e-ticareti atlamamak lazım. E, fintech, e, finansal hizmetler, e, enerji, bunlar yine e, yatırımcı ilgisinin yoğun olacağı sektörler olacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Deloitte Türkiye Birleşme ve Satın Alma Hizmetleri Lideri Özlem Ulaş bizimleydi.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden iyi yıllar diliyoruz. Sağlıklı, mutlu yıllar diliyoruz Özlem Hanım size de.
Mutlu yıllar, çok mersi, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi özellikle birleşme ve satın almaları konuştuk ama